Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F9 ile çektiğim, Wolfteam'da F9 ile çektiğimiz videolar nereye gidiyor? Onun yolunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Wolfteam'a geliyoruz arkadaşlar. Sağ tık yapınca burada açılıyor arkadaşlar. Özellikleri tıklıyoruz. Arka plan sesi için özür dilerim. Dosya konumunu aç arkadaşlar. Ona tıkladığımızda böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Şöyle bir yer geliyor. Buradan en üstte klasörlerden screenshot'u seçiyoruz. Burada istediğiniz videolar var ve fotoğraflar. Çektiğiniz fotoğraflar da burada. Bakalım. Böyle. Arkadaşlar. Videolara da bakalım arkadaşlar. Şöyle lan. Şöyle. Çıksın mı? Ben niye oradan çıktım ki? Dosya konumunu aç. Burada screenshot. Burada videolarımız da var. Sadece video var arkadaşlar, yani ses yok. Önceden mikrofonum yoktu. Bakın. Müzik müzik şeyler arkadaşlar. Mal mal videolar. Çok ses var arkadaşlar.
Görev tamam. Kazandık.
Ağzını sıçayım ya. Böyle arkadaşlar, çektiğiniz videoların hepsi burada. YouTube'a eklemek için hemen hazır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.